Kanada yolculuğumuz başlıyor. İlk vlog denemem. Nasıl olacak hakkında hiçbir fikrim yok.
They call me sassy when I'm strolling down the street. They call me classy when I'm serving just the best. I can be deadly when I find somebody lovely.
Şu an İstanbul'dayım. Kanada'ya uçacağım. Ama önce Paris'e gideceğim. Paris'ten Kanada'ya geçeceğim. Aktarmalı bir uçuş olacak. Birazcık zorlayıcı olacak. Uyumaya çalışacağım. Şimdiden ufak tefek aksilikler başladı zaten benim. Aktarma uçağımın biletini alamadım. Umarım Paris'e gidince alabilirim. Şu an Paris'teyim. Burası biraz uzun sürdü. Terminaller çok fazlaymış. Terminale aktarmam uzun sürdü falan. Şimdi bilet işlerimi hallettim. Check-in hallettim. Koltuğum belli. Arada bana böyle koltuk kalmıyor. O yüzden diyorum koltuğum belli diye.
Passengers in zone T R E and passengers needing assistance, please.
Evet. Kanada Montreal'deyiz.
Votre attention, s'il vous plaît, le client suivant est prêt de se présenter.
Eyvah. Evet, Kanada Montreal'deyiz. Yolculuğumuzu tamamladık. Pasaport kontrolünden çok hızlı bir şekilde geçtim. İnanamıyorum. Şimdi valizimi alacağım. Çok uzun bir yolculuktu. Saat dörtten beri galiba yollardayım yani. Şu an burada saatimiz kaç gösteriyor onu söyleyeyim. dört. dört on altı sıfır sıfır. Neyse şimdi eve de gidersem çok mutlu olacağım. Tabii burada bir valizimi almam gerekiyor. Umarım valizde çok beklemem ve alabilirim.
They call me sassy when I'm strolling down the street.
Eve geçtim. Ee, aslında geçeli bir buçuk saat falan olmuştur ama çekemedim. Unuttum biraz. Havaalanlarındaki maceralarım bitti. Artık sıra Montreal maceralarında. Evet, Montreal'de birazcık yürüyüş yapalım. Sizi Saint Catherine'e doğru götüreceğim şimdi. Yürüyelim biraz. Şimdi ben çok yer yön, öyle çok iyi değilim bu konularda. Mekan bilgilerinde de iyi değilim. O yüzden bir şey öğrenmek istiyorsanız izlemeyin aslında. <laughs> Öğretici bir video olmayacak. Sadece yürüdüğüm yerleri göstereceğim size. Yol çalışmaları var sürekli. Ee, üç ay önce falan gelmiştim. O zaman da vardı. Hala aynı yol çalışması devam etmekte. Bak şimdi ışıklardan bahsedeyim size. Şimdi mesela şu karşıdaki ışığa göre geçiyoruz karşıya. Mesela şu an sayıyor ya, hala geçebiliyorsunuz. Bu da böyle bir bilgi. Devam edebilirsiniz. Hadi ben şuralara gireceğim. Ne konuşuruz? Uniqlo var zaten. Bir de oraya gireyim. Ee, bu arada hava o kadar soğuk değil. En azından şimdilik iyi. Hadi kapatıyorum, sonra devam ederiz.
Mm, yeah. I don't wanna be the girl, but I kinda need a word. Well, I'm into you. And oh, I know it's been a long time. I was on the sideline waiting for you.
Sizi ofise götürüyorum. Sabah saat sekize geliyor. Ofise gidiyorum. Yine aynı yolu yürüyeceğim. Bir saniye, ben kaçırmadım değil mi? Bir şeyden emin olamadım. Ha, tam şuradan gideceğim. <laughs> Okey. Hatırladım şimdi. Devam edelim o zaman. Evet, dönüş yolundayım. Eve gidiyorum. Biraz dağılmış şekildeyim ama olsun. Hadi eve gidelim. <laughs> Bugün Walmart'a gideceğim. Belki Winners'a da giderim. Birkaç yer gezeceğim. Ee, hazırlandım. Basic bir şekilde giyindim. Daha şöyle koyarsam belki gösterebilir miyim? Şöyle. Basic bir alışveriş kombini yaptım. Gideceğim, birkaç bir şey bakacağım. Market alışverişi olabilir. Ee, ufak tefek bir şeyler e, almayı planlıyorum. Kıyafet olabilir. Türkiye'ye götüreceğim bazı şeyler olabilir. E, yeğenlerime alacağım ufak tefek hediyeler var. Onlar olabilir. E, şöyle bir gezeceğiz bakalım ne var ne yok. E, siz de benimle geliyorsunuz. Bakacağız neler var, ne alabiliriz. E, bunları çekmeye çalışacağım. Ne kadarını çekerim bilmiyorum ama deneyeceğiz. Hadi gelin benimle. Hadi bakalım. Düştük bakalım yollara. Şimdi metroya bindim. Metroyla buraya geldim. Buradan otobüse bineceğim. Otobüs bekliyorum şu an. Sonra da gideceğim yere varacağım. Genelde gidişlerimde hiçbir sıkıntı olmuyor. Çok kolay, çok güzel bir şekilde gidebiliyorum. Bu konuda hiçbir sıkıntım yok. Fakat gittiğim yerden dönme konusunda sıkıntı yaşıyorum genelde. mister Beast'in e, şu çikolatalarını görmüşsünüzdür. İşte bunu birthday cake'lisi, beyaz çikolatalısı falan çıkmış. Aslında onu arıyorum. Yeğenim tarafından bunun için görevlendirildim. Ama onu bulamadım. Diğer klasik modellerinden buldum. Bir de şunu ben seviyorum. Bunun beyaz çikolatalısını gördüm. Bunu aldım denemek için. Bu arada hiçbir şey reklam değildir. Her şeyi kendi isteğimle alıyorum. Bir yeğenimi arayayım da bulamadık diyeyim. Ulaşamadım. Ee, ve istediği diğerinden de peanut'ı da bulamadım. Normal klasikten var. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Hoş görünüyor.
Bunlar da fena değil aslında. Başka şeysini yemiştim. Bu da vanilya, dondurma. Her şeyin birkaç bir şeyini denemiştim. Bu versiyonunu çok sevemedim. Çok tatlı geldi bana. Şöyle bir şey buldum. Denemek için bunlardan alın. İki tanesi beş dolar. Genel olarak KitKat'lı şeyler güzel oluyor bu arada. Yani böyle her şeyin içinde oraya çıkıyor ya. Burada da normalde öyle ya. Burada da öyle gerçi. Ee, bir de her şeyin içinden KitKat çıkıyor böyle. KitKat'lı pastalar, KitKat'lı şeyler, ürünler çok fazla ve KitKat olan her şey aslında güzel burada. Ama biraz önce şundan bahsetmiştim aslında. Bu fena değil. Diğeri biraz fena. Böyle çikolatalı dark gibi yapmışlar ama hoş olmamış yani. Bahsettiklerimin şöyleleri de varmış. Çok. Ne kadar? İki tanesi dokuz. Çoklu alınca daha uygun oluyor tabii burada bir de. Kimlerin ürünleri var ama daha önce tatmadığım şeyler tatmak istiyorum. Öyle şeyler deneyimlemek istiyorum. Bir de şunu göstereyim size. Şu bayağı hoş. Lökler. Umarım doğru söylüyorumdur. Löklerin birden fazla şeyi var. Ürünü var ve güzel. Bundan almıştım. Bunları da yine deneriz. Bundan almıştım. Bir de bu yine Lökler'in maple şuruplu bisküvileri var. Ee, onlar da iyi. Şu an görürsek hatta alalım yine stok olsun. Bakıyorum şu an. Hatta bak gördüm. Şu. Bunu daha önce geldiğimde bir denemiştim. Şimdi bu iki tanesi şu kadar falan gibi bir durum varsa iki tane alalım yani. Değil mi? Ama yok galiba bunda. Evde bir kutu var, bir kutu daha alacağım ya. Ya bundan kaç tane çıktığını hatırlamıyorum. yüz elli gram diyor ama. İki tane mi alsam? Sığdıracağız bir şekilde. <laughs> Bir tane daha aldım. Çok beğendim ben de, ne yapayım. Bir şekilde sığdıracağız bunları. mister Beats'in o çikolataların için gelmiştim. Yeni versiyonu için gelmiştim. Beyaz çikolatalı Birthday serisi. Ama o yok. Yani yemedim ama şöyle. Mesela. Ya da daha böyle Wasa tarzında şeyler var mesela şunu. Biraz Vasa'ya benzettim ama bilmiyorum. Biraz sağlıklı bir reyon gibi geldi bana burası. Eğer öyleyse bize göre değil. Hadi gel. Ürünleri var. Bunlar da çok hoş oluyor. Walmart'ta. Costco diye bir yer var. Orada benim favori ürünlerim var. Walmart'a o kadar hakim değil. O Costco'ya gittiğim gün çekim yapmamıştım. <laughs> O yüzden hiçbir zaman bilemeyeceksiniz. Bir daha gitmeyeceğim artık. Bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceksiniz yani. Bakayım yeğenim Ama şuraya. Tabii şimdi orada da akşam yani Türkiye'de. E, saat farkı da var. O yüzden ben bir şey alırken alışverişe çıktığımda e, kimseye danışamıyorum. Biraz böyle kafama göre alıyorum. Birine bir hediye alacaksam. Sıranın aralarında böyle reyonlar arasında sıra yapmışlar. Hala reyonlardan geçiyorum. Her an her şeyi alabilirim. Her an bir şey daha alabilirim. Öyle bir <laughs> pozisyondayım şu an. Evet, şimdi dönüş yoluna geçtik. Çıktım. Ödedik. Yani girmediğim daha yerler var. Aa, mesela şu şurası da çok güzelmiş ya. Ya ben bugün üşendim, erkenden gelmedim. Aslında burası da inanılmaz güzel bir mağazaymış. Ama sırf bunun için tekrar gelir miyim bilmiyorum. Böyle gördüğünüz kocaman bir alan ve karşısı da böyle boş. İşte otopark buralar falan böyle. Mağazalarda böyle ayrı ayrı mesela, evet bakın şurada bir mağaza var. Onun arkasında var, yanında var, yanında var, yanında var falan filan. Ve karşımda aynı o şekilde. Hepsi çok aralıklı, e, fazla yürüyorsunuz. Hani araçla gelseniz bile bu parklardan birine park edeceğiniz için bu araya yine yürüyeceksiniz. Ya da e, buradan alıp oraya park edeceksiniz falan. E, şu an ben bir araçla gelmediğim için yürüyerek nasıl yapılır bunu <laughs> deneyimliyorum ve biraz, biraz şey yani hani arası mesafe var. Çünkü ben o taraftan e, geldim. Oradaki mağazalara bakarken de zaman kaybettim hem yürürken hem de başka şeylere bakmakta. Beşte de mağazalar kapanıyor. Burası kapandı. Yani burada sadece bu tarafta sadece bir yere falan girdim.
Bugün yorucu bir gün oldu. Diğer videolarda Kanada maceramıza devam edeceğiz. Beni izlemeye devam edin.